Uzun zaman neden scooter sürmediğimi açıklıyorum. Birinci sebep asansörsüzlük. Üçüncü katta yaşadığım için her gün scooter aşağı ve yukarı çıkartmak benim için büyük bir işkence. Yani buna katlandım sonuçta. Scooteri alınca buna katlandım. Fakat her gün kırk kilo oraya şuraya göndermek gerçekten büyük bir sıkıntı benim için. İkinci sebep. Uzun zamandır kulaklığım yoktu ve trafikte müziksiz sürmeyi hiç sevmiyorum. Müzik takınca ancak kendime geliyorum ve rahat rahat sürebiliyorum. Üçüncü sebep. Uzun zamandır Ankara'da hiç güzel bir hava yoktu. Ara sıra yağmur yağıyordu. Bir de soğuktu. Bayağı soğuktu. Gerçi soğuklar beni durdurmuyor. Kışın da sürebilirim ama biraz bahane gibi olmuş. <laughs> Olsun. Biraz detoks yaptım bu arada. Hani Instagram'a hiç girmiyordum. Da aslında çok iyi geldi. Instagram'a girmemek insana sakinleştirici geliyor açıkçası. Aslında uzun zaman video editlemek benim için de inanılmaz ağır geliyordu, zor geliyordu. Sanırım hiç enerjim kalmadığı için şu an gelmiş gibi oldu. Bakalım.